Birlikteyiz değerli arkadaşlar. Y K S süreci hakkında yine haftalık değerlendirmelerimizi ve konuşmalarımızı yapıyoruz. Yine YouTube kanalımız Sınav Koçun Senin Koçun kanalımızda her türlü videoyu bulabilirsiniz arkadaşlar bundan sonraki süreçte. Geçen hafta biliyorsunuz ilk T Y T tarih denememizi yaptık. Bundan sonra da denemelerimize arkadaşlar ne yapacağız? Devam edeceğiz. Evet, onun dışında tabii ki motivasyon videolarımız ve tabii ki hangi derse nasıl çalışmalıyız şeklindeki videolarımız da gelmeye devam edecek. Umarım herkes iyidir arkadaşlar. Her şey yolundadır. Tabii ne kadar yolundadır o da tartışılır şu pandemi döneminde, değil mi? Evet, bundan sonra arkadaşlar dediğim gibi her pazar akşamı saat sekizde canlı yayında birlikte olacağız, olmaya devam edeceğiz. İyi akşamlar Onur, hoş geldiniz yayınımıza. Umarım iyisinizdir, umarım her şey yolundadır, umarım her şey iyi gidiyordur. Evet, hayırlısı bakalım. Evet, bekleyelim arkadaşlarımız gelsinler. Evet, merhabalar. X, X, Y, Y, Z, Z. Çok güzel. X, X, Y, Y, Z, Z. Evet. Evet, bakalım hayırlısı. Bu hafta neden konuşalım arkadaşlar? Çalışmalarınız. Evet. Hocam K P S S'den çıktım, Y K S boşluğuna düştüm. Ne yapayım? Zaten e, Melis şöyle söyleyeyim. Senin için her şey çok iyi. Çünkü K P S S'de altyapı oluşturdun. Y K S'de bunların neyini yapacaksın? Diğer altyapılarını yapacaksın. Merhabalar Turgay, hoş geldin. Yani K P S S'ye çalışırken aynı zamanda Y K S'nin belli bir bölümüne, T Y T ve A Y T'nin belli bir bölümüne çalıştığını zaten geçen hafta da konuşmuştuk hatırlarsan. Bu bağlamda, bu bağlamda aslında arkadaşlar hani K P S S ile T Y T'nin, A Y T'nin bir kısmı birbirine benzer, tamam mı? O yüzden arkadaşlar e, ne yapalım? Biz e, bugünkü dersimizde yine T Y T üzerine, A Y T üzerine, kanalımız üzerine, yani sizin çalışmalarınız üzerine konuşmalarımıza devam edelim diyorum. Evet. Ama ben ortaöğretim K B S S seksen alıyorum. Atanma şansım var mı? Allah bilir onu, bilemiyorum. Yani çünkü sizin atanmanız demek hani nasıl bir kontenjan açılacak, efendime söyleyeyim kaç alım olacak, bunların hepsi şu anda muallak. Yani bilemiyoruz o yüzden atanma konusunu. Evet, Y K S ve T Y T, A Y T üzerine arkadaşlar merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz, yani nasıl bir sistem yürütüyorsunuz, bölüm olarak mesela neyi hedefliyorsunuz?
Tek tek derslere götürsem olur mu? Yani nasıl şimdi bir dersi bitirip diğerine geçmek, diğerine geçmek gibi mi? Hayır, öyle olmaz. Öyle olmaz. Öyle bir çalışma sistemi yok. K P S S konusunda onu Paşa Hoca kanalımızda e, takip et Elif, tamam mı? Paşa Hoca kanalımız K P S S üzerine kanalımızdır. Bu Sınav Koçun Senin Koçun kanalımız daha çok T Y T ve A Y T üzerinedir. Lütfen arkadaşlar. Evet, iki kanalda bizim kardeş kanallarımız ama tabii ki içerikleri birbirinden farklı. O yüzden bu kanalımızı biz biraz daha biz üniversite yolunda azimli adımlarla e, en iyi nasıl atlatabilirim? Evet, dokuzuncu sınıf e, tabii ki şu anda daha zamanım var ama e, tabii ki Türkçe ve matematiği çok sağlam götürmen lazım. Birden fazla der, iki güne, yani bir güne iki ders al. Y K S gireceğim ben hocam. Tabii ki Y K S'de mevzu neydi? Yani zorlanıyorsanız arkadaşlar bir güne iki ders alın. Yani mesela yarın pazartesi günü Türkçe alın, yanına matematik alın ya da Türkçe alın yanına işte tarih ya da Türkçe alın yanına fizik, artık hani e, alanınız neyse işte ya da matematik, coğrafya, iki ders alın arkadaşlar. Yok, yok hocam ben daha iyiyim, daha böyle şey yapabilirim diyorsanız üç ders alın mesela bir günde. Çünkü hani günü üçe bölmek, işte sabah, öğle ve akşam olmak üzere üçe bölmek aslında size arkadaşlar çok büyük bir avantaj sağlar. Hocam abone oldum hocam, inşallah daha da ilerlersin. İnşallah Rojda, inşallah, yani bu konuda desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olun. Lütfen, lütfen, lütfen. Ve bizi destekleyin arkadaşlar. Biz sizinle büyüyeceğiz. Biz üniversite yolunda yürüyen azimli gençlerle büyüyeceğiz. Hedefi olan gençlerle büyüyeceğiz arkadaşlar. Hedef, hedef, hedef. Bakın, her şeyde bir hedef koymamız gerekiyor. Hocam T Y T mat netlerim yükselmiyor. Ne yapmalıyım? Eylül. Çok güzel bir soru. Aslında T Y T mat netlerinizin yükselmesi bir anda olabilecek bir şey değil Eylül. Devam edeceksin. Azim bak. Bırakmayacaksın. Tamam mı? Yani şimdi yükselmez. Belki Ocak'ta da yükselmez. Belki Şubat'ta da yükselmez. Belki Mart'ta da yükselmez. Ama Nisan'da göreceksin ki aa, nereden nereye gelmişim diyeceksin. İki ders gitmiyor bende maalesef. Tek tek adapte olmam lazım. Sen bilirsin Elif ama çok da o hani eğitimcilerin çok da nasıl söyleyeyim sana istediği bir çalışma sistemi değil. Onu söyleyeyim yani böyle bir gün bir derse yarın başka bir derse çalışmak çok istenilen bir şey değil tabii ki ama sonuçta karar sana ait, o konuda bir şey diyemem tabii ki. Evet, arada bir suyumu da yudumlayayım arkadaşlar.
Sakin ol ya. Yani öyle gece strese girme. Ben kendimi eğittim o yüzden. Olabilir Elif. Teşekkür ederim Turgaycığım. Böyle arada bir tabii boğazımızda tahrişlenme falan olduğu için ne yapıyoruz? Bu şekilde şey yapıyoruz. Evet. Onun dışında arkadaşlar üniversite yolunda biliyorsunuz artık hani artık Aralık ayı da bitti. Önemli virajlardan birini de daha doğrusu bitiriyoruz. Ne kaldı şurada? Niye hocam daha aralığın altısı yedisi diyebilirsiniz ama arkadaşlar bir şey başladığı zaman o kadar çabuk biter ki farkına bile varmazsınız. O yüzden artık şu illet iki bin yirmiden kurtuluyor olmamız da güzel bir şey. Çok güzel. Hayır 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 Ayşegül, A Y T için tam güzel. Yani ben de zaten hani Aralık, Ocak gibi başlaması gerektiğini. Özellikle A Y T matematik. Bak önce onu söyleyeyim sana. Özellikle A Y T matematiğe başlaman gerekiyor. Tabii diğer dersler de önemli ama öncelikle A Y T matematik. A Y T'nin Türkçe kısmı, edebiyat kısmı yine önemli. Peki T Y T denemesi yaptım arkadaşlar geçenlerde. Hocam T Y T matematik bitmeden A Y T matematiğe başlamak doğru mu? Doğru, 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 doğru. Problem yok. <clears throat> Bu seneki Y K S iki bin yirmi bu sene çok yığılma oldu. Evet, maalesef ben öyle bir şey daha bekliyorum. Çünkü, çünküsü var. Geçen sene hatırlarsan bir süre verildi, ek süre verildi ve insanlar evlerinde arkadaşlar harıl harıl çalıştılar ve maalesef onun sonucunda yığılma oldu. Bu sene de ben arkadaşlar böyle bir şey olacağını düşünenlerdenim. Yine böyle bir yığılma olacak. Biliyorsunuz YÖK Atlas verileri ve Ö S Y M'nin arkadaşlar istatistikleri bize iki bin yirmide yığılmanın iki bin on sekiz ve iki bin on dokuza göre çok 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 daha yüksek olduğunu, yüksek netlerin çok çok daha fazla olduğunu gösterdi. Bu da şunu gösteriyor arkadaşlar. İnsanlar bundan sonra, yani bu süreçte, evet YÖK Atlas'ta açıklandı. Bu süreçleri çok iyi değerlendiriyorlar. Yani bakın arkadaşlar, ben e, ne demiştim size geçen videomda, bir, bir önceki videomda hatırlarsanız arkadaşlar, artık çalışmalısın. Yani geç kalmadın. Ama bakın Aralık ayındayız. Eğer bundan sonraki süreci atlatırsanız, yani es geçerseniz bundan sonra daha zor olur her şey sizin için. Bakın arkadaşlar şu ana kadar belki bölük pörçük çalışmış olabilirsiniz. Belki hani tam olarak o kıvamı oturtamıyor olabilirsiniz. Ama bundan sonra yavaş yavaş artık olaya biraz daha hız vermeniz gerekiyor. Neden? Çünkü artık Aralık ayı ve çünkü artık arkadaşlar hedefte iyice ilerlememiz gerekiyor. Mevzu bu şekilde. Tamam mı arkadaşlar? Bir bakayım, acaba şarjım mı bitiyor benim telefonumun? Yok, şarjım bitmiyormuş. Tamam. Evet, evet arkadaşlar, YÖK Atlas'ın açıklandığını zaten konuştuk.
Daha böyle güzel gitmemiz gerektiğinden söz ettik. Böyle arkadaşlar disiplin, düzen, bunlar bizim için çok önemli şeyler. Yani bir işe ne kadar disiplinle yaklaşırsak, ne kadar kendi kontrolümüzü sağlayabilirsek o işte o kadar başarı sağlarız. Yani biz e, maalesef Türk milleti olarak böyle tez canlıyız. Hani bir şey olmadığı zaman ya olmuyor bırakıveriyoruz hemen. Yani birçoğumuz öyle değil mi arkadaşlar? Yani mesela ben kendimden örnek vereyim, göbek var. Yani rejim yapıyorum belli bir süre, ya olmuyor, ben veremiyorum diyorum, bırakıyorum. Yani bu bizde olan bir şey. Bu Akdeniz ikliminin bir e, tez canlılığı bizde var maalesef arkadaşlar. Ön lisans mezunu atanıp okumak istiyorum. Okul açısından sıkıntı olur mu? Olmazsa niye olsun, hiçbir problem olmaz Turgay. Evet, hukuka çok güzel gidebilirsin. Yani problem yok. Yani e, ön lisans ya da lisans mezunu olmak ya da eğitim mezunu olmak üniversiteye yeniden kazanmak için bir problem teşkil etmiyor. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Hatta ne kadar güzel olur bak. Hem ön lisans hem de sonrasında bir hukuk bitirmiş olmak harika bir şey olacak. Evet, senin için de çok güzel olur. Ben de desteklerim. Evet arkadaşlar. İnşallah iyi olur tabii ki. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada az önce bir şey soruyordum. T Y T denemesi yaptım bir tane arkadaşlar. Tarih, T Y T tarih denemesi yaptım. Ee, nasıldı sorular? Çözdünüz mü? Günlük soru sayısı mı önemli, çalışma saati mi? Her ikisi de önemli. Her ikisi de önemli. Yani şimdi birini birinden ayırmak zor. Şimdi yani ben bir saat ders çalıştım, işte beş yüz soru çözdüm. Olmaz. İkisi de birbiriyle bağlantılı şeyler bunlar. Muhtemelen Ocak ayında geçerim A Y T matematiğe. Sizce şimdi sadece problemle odaklı mı yoksa A Y T matematiğe? Yani şu anda problemleri götür. O Aralık sonunda A Y T matematiğe geç. Hocam ben Güney Kore'ye, vallahi onu bilemiyorum. Güney Kore'ye nasıl gidilir, ne yapılır? <laughs> Hele hele şu durumda e, bilemiyorum vallahi yani. Yani şu süreçte, şu durumda Güney Kore'ye bilmiyorum. Evet. Arkadaşlar T Y T tarih soru, daha doğrusu deneme sınavlarımız gelecek. A Y T deneme sınavlarımız da gelecek ilerleyen haftalarda kanalımızda. Vallahi Emine bilemiyorum gerçekten, yani nasıl olur bilmiyorum. Nasıl herkes, yani Güney Kore, Uzak Doğu <laughs> nasıl gidilir, nasıl gelir? Yani gerçekten bilemiyorum yani. Bilsem yardımcı olmaya çalışırım ama bilmiyorum gerçekten. Evet, A Y T, T Y T tarihle ilgili.
En iyi deneme analizi nasıl yapılır? Ayşegül'den harika bir soru geldi. Alkışlıyorum seni, süper bir soru. Arkadaşlar bir kere bir deneme yaptık bir hafta. Yani haftada bir deneme yaptık. İkinci hafta bir deneme, üçüncü hafta bir deneme yaptık. Şu üç denemeyi al. Üç denemeyi al. Karşına koy üç denemeyi de. Sonra eline bir deneme analiz defteri var. Deneme analiz defteri al. Yani bir defter al daha doğrusu. Hangi konuları iyi yaptığını ya da hangi konuları yanlış yaptığını defterine yaz. Bu çok bir zamanını almaz Ayşegül. Yani bunu yarım saatte yapabilirsin. Ve eksik yönlerini bu şekilde gör. Bu şekilde gördükten sonra bir dahaki denemeye kadar o eksik yönlerine bir daha bak. Mis gibi sana analiz işte. Ama üç deneme üzerine ben yapılması taraftarıyım. Yani tek deneme analizi olmaz. Ya ben bir grup için gideceğim. Orada müzik öğretmeni. He, biliyorum, orada bir ünlü bir grup var. Hatta geçenlerde e, televizyonda falan haberlerde de görmüştüm. Oynamışlardı. Erik Dalı oynamışlardı değil mi? O gruptan bahsediyorsun. Erik Dalı gevrektir falan oynamışlardı. Evet, hem B T S. Vallahi biz de Erik Dalı gevrektir derken böyle kendi kendimize oyn... <laughs> Düğünlerde yok ki gidip oynayalım değil mi ya? Ne kadar sıkıntılı bir süreç ya, Allah'ım yarabbim. Yani düğün olsa adam gider bir kurtlarını falan döker, o da yok. Böyle ne bileyim evin içinde otur otur. Vallahi bilmiyorum Emine. B T S için gitmek istiyorum diyorsun ama yani bilmiyorum gerçekten o konuyu ben. Yani onu konsolosluklarda mı sorarsın? Hocam edebiyata ne zaman başlamalı? Ocak. Ocak ayı artık A Y T ayı. A Y T'ye başlama ayı. Ocak en geç. Ocak, Ocak on beş. O sıralarda artık A Y T başlasın. Çatır çatır başlasın. Edebiyat, Türkçe, A Y T matematik, A Y T tarih ve diğerleri ya. Ya geleceğin öğretmeni sen ne kadar böyle olumsuzsun ya. Önce kendi bölümün, T Y T'de tarih ve coğrafya çalışmak, yani kısaca bir göz at. Çok şey değil, tamam mı? Hocam günde altı saat matematik, dört saat. Güzel, çok güzel. Vallahi doğru, bizden iyi oynuyorlar. Erik dalı gevrektir değil mi? Evet. kırk Ö A B, Ö B P ile hazırlanmak ne kadar mantıklı. Ya işte ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Mecbursun yani. kırk da olsa elli de olsa yani yapacak bir şey yok. Hazırlanacaksın. Sonuçta ona göre bir hedef belirleyeceksin. Tamam mı? Yeterli Efe. Çok güzel gördüm. altı saat dört saat mi demiştin? Öyle bir şey de değil mi? Çok güzel, harika. Evet, güzel.
kırk anladım. Kırık. Ha kırık. Ee, nasıl yani kazandın gitmedin o yüzden kırık. Anladım. Değil mi? Ben de kırk anladım. Tamam. Yapacak bir şey yok. Hedef belirle kendine o zaman. Yani şuraya gidebilirim de. Kendine bir bölüm, bir üniversite artık ona göre belirlemen gerekiyor. Evet. Normal tabii ki herkesin sınav korkusu vardır Naime. E, aram yok ama yine de bir net nettir. O yüzden her yıl çıkan bir konu varsa bize. Evet Ayşegül, o konuda zaten kanalımıza abone ol. Sen kanalıma abone ol ve benim çözdüğüm o T Y T denemelerini mutlaka izle. Rahat ol. Evet ben çok korkuyorum. Herkes korkuyor. Naime, herkes senin gibi. <laughs> Evet. Evet. E, hocam vallahi genel kültür falan onlar hiç sıkıntı yok da ben ilk olarak liseyi bitirmem lazım. O da zor çünkü staj zor. Evet maalesef. Olur olur. Rahat ol sen halledersin. Eşit ağırlık tarihi. Yani bu eşit ağırlık tarih dediğin senin A Y T tarih mi? Öyle, öyle söyle bana. Hocam K P S S için de video çeken motivasyonu. Paşa Hoca kanalımıza Eda. Paşa Hoca kanalımıza abone ol onun için. Ee, yoksa puanım mı alır mıyım? Ee, teşekkür ederim Ayşe'ciğim. Eklenirmiş Beyza. A Y T tarihle ilgili ben size soru çözeceğim. Siz, so siz o konuda merak etmeyin. Son üç e, sınavda çıkan soruları baz alarak ona göre soru hazırlayacağım, çözeceğim. Kafana yorma, tutturacağız yani, tutturacağız. Geçen seneki, evvelki seneki, daha önceki seneki A Y T tarih sorularını biliyorum ben. Rahat ol sen, hallederiz A Y T konusunu. Yani A Y T tarih kısmını bana bırakıyorsunuz arkadaşlar. Ama dediğim gibi beni özellikle o deneme sınavlarında e, mutlaka orada izlemenizi istiyorum. Tarih, A Y T ve T Y T tarih. Bakın e, ben size her hafta bir tane T Y T şimdilik yapıyorum. Önümüzdeki hafta yeni bir tane daha yapacağım. Ondan sonra A Y T'ler de başlayacak. Şimdi Emine haklısın. Şöyle ki maalesef okulun olmaması çocuklarda çok büyük bir probleme e, sebep oluyor. Haftada şu anda bir olarak gitmelek ama ilerleyen haftalarda ikiye üçe çıkar. yüz bine girmek zor mu? Zor tabii ki Naime. Yani bayağı bir zor tabii ki. Yani bayağı bayağı ilk yüz bin. Zaman tüm izledim hocam, müthişti. Teşekkür ederim. İnşallah burada da T Y T ve A Y T'yi hoplatacağız. Sen rahat ol. İnşallah burada da onu götüreceğiz. Evet güzel arkadaşlar, güzel. Bu, bu böyle sorularla gelin bana.
Doğru, ben çocuk gelişimi liseden çıkarmalar. Evet. O yaşta çocuklar lazım, etkinli falan. Evet, çocuk gelişimi okuyorsun galiba. Öyle anladım. Staj yapıyormuşsun. Öyle anladım. Biter, okulda biter. Üniversitede kazanırsın. Dönüp arkana baktığında dersin ki vay be, ben bu çileleri çekmişim de, evet ben bu çileleri çekmişim de sonra şu anda da üniversitede okuyorum dersin. Çok gördük öyle, rahat ol. Hayata küsme, geleceğin öğretmenisin sen. Öğretmen hayata küsmez. Eşit ağırlıkta ilk on K zor mu? Zor tabii ki. Yani Deniz <laughs> bayağı bir zor bu. Yani ilk on K yani on altı K. Yani geçen sene on altı K yaptıysan, yani geçen seneki bilmiyorum nerede olduğunu, yani çıkabilirsin tabii ki zor derken, yani tabii ki senin azmini kırmak istemiyorum. Ama tabii ki iyi çalışman lazım. Yani çok iyi çalışman lazım. Hocam kardeşim yarın okula gidecek ama iki ders tek var. İyi ki bizim zamanımızda yokmuş. Nasıl okullar kapalı diye biliyorum ben ama. Tamam güzel, Ocak'ta başla Eylül. Emine okul mokul yok diye biliyorum. Nasıl okullar okula gidiyor yarın kardeşim? Ha, otuz binden on altı K'ya çekeceksin. Tamam olur. O zaman olur. Bayağı yakınsın sen Efe. Güzel. Bırakma. Olacak maalesef, durum onu gösteriyor. Bir sayısalcı ne zaman sosyale başlamalı? Son bir ay, son bir buçuk ay hızlı bir şekilde başlamalı. T Y T tarihe nasıl çalışmalı? T Y T tarihi okuyacaksın Ayşenur, soruyu çözeceksin. Siz konuları okuyun, soruları ben çözeceğim zaten. Siz benim soruları takip edin. Şu anda o konuda limit, türev, integral konusunda kesin bir şey yok. Onu söyleyeyim. Oğuzhan Eşrefoğlu dayı işler nasıl? Yani işler güzel. Fene ne zaman başlamalı? Son bir ay, bir buçuk ay, iki ay. Yani eşit ağırlıkçılar fene yapabildikleri konulara tabii ki son iki ayda iyi bir baksalar olur. Evet, evet arkadaşlar. Güzel sorularınız var. Güzel cevaplarla gidiyoruz. Valla bilmiyorum Eylül, yani kaldırılır mı, kaldırılmaz mı, nasıl olur? Şu anda tüm müfredattan sorumlusunuz dendi biliyorsunuz. A Y T mat yirmi beş olur mu? Nasıl yani A Y T mat yirmi beş olur mu? yirmi beş yapar mıyım mı diyorsun? A Y T mat'tan.
Ha, zor mu? Çalıştıktan sonra zor değil. Sizce Ocak'ta dershaneler açılır mı? Aslında güzel bir soru sordum. Ben şöyle düşünüyorum. Tahminime göre önümüzdeki hafta biliyorsunuz aşılama başlayacak. Önce sağlık çalışanlardan e, başlanmak üzere. Ve e, süreç içerisinde çeşitli gruplara aşılamalar yapılacak. Ben arkadaşlar hani Ocak tatili, bu on beş tatil derdik ya eskiden, ara tatil. Ha, bu e, tatil sonrasında okulların işte masa, maske, mesafe, hijyen kuralları çerçevesinde açılacağını düşünüyorum. Yani olumlu düşünenlerden bileyim. Neden? Aşı olacak. Tabii ben olacağım, yani ben olurum. Çünkü sonuçta arkadaşlar e, hani riske atamayız. Şu anda rehber öğretmenlerin durumunu biliyorsun değil mi? Geleceğin öğretmeni K P S S konusunda. Yani e, rehber öğretmenlerin atanmasının çok zor, çok çok zor olduğunu biliyorsun değil mi? Yani yığılmalar çok fazla rehber öğretmenlikle K P S S'de. Sen bilirsin tabii ki kimsenin ben hani şeyini kırmak istemem, azmini, ama e, rehber öğretmen pek şu anda sen bilirsin ama yani sonuçta özel kurslar açılabilir, kurumlar, özel okullar falan yani. Ya da hocam ben iyice çalışırım olur falan. Olur yani, niye olmaz? Hukukta üniversite çok fark ediyor mu? Fark eder. Bence fark eder. Yani sıradan bir üniversitenin hukukunu okumak var ya da, ya da çok kaliteli bir üniversitenin hukukunu okumak var. Çok çok fark eder arkadaşlar. Yani düşünsene Anadolu'da hani söyleyeceğim ama dandik bir üniversitenin dandik bir bölümünü, yani dandik hukuk bölümünü okumak mı? İstanbul hukuk okumak mı? Yani fark çok tabii ki yani. Ebelik, ebelik. Ebeliğin ataması çok daha fazla. Ebelik çok çok fazla ataması. Yani daha ben ebe olup da K P S S'de atanamayan görmedim. Çok düşük puanlarla atanıyorlar. Ha, hemşireler atanmıyor mu? Onlar da atanıyorlar. Ama onlarınki biraz daha yüksek. Ama ebelik doğrudan hiç. Yani onun lamicimi yok. Direkt gidiyorlar K P S ile onlar. Ha, eğer ebelik gelirse ne ala ne güzel. Gelmezse hemşirelik, o da güzel. Kötü değil yani. Evet arkadaşlar, like'larınızı görmüyorum. Şu beğenin yani şeyimizi, şu canlı yayınımızı. Hukukta atama diye bir şey yok. Hukuk yani devlet çok bir avukat falan almıyor. Yani alsa bile çok az. Kurumlar falan yani.
Belediyeler belki alabilir. Hadi bakalım. Evet, hiç görmek istemiyorum hocam. İkinci bir hedefim var. Eğer peder olmazsa klinik psikiyatr. Ya olur bak, güzel psikolog falan filan, böyle güzel con conlu harika bir şey. Olur. Hocam eşit ağırlıkta en iyi meslekler hangileri sizce? Bunu ilerleyen dönemlerde Merve ben videosunu yapacağım zaten. Eşit ağırlıkta hani neleri tercih etmeliyiz, neleri tercih etmemeliyiz. Güzel bir video yapacağım o yönde, tamam mı? Merve. Psikoloji olur bak, güzel bir bölüm. Eşit ağırlıklarla ilgili ben tercihlerle ilgili video yapmayı düşünüyorum. Mesela şu mesleklerden uzak durun. T Y T tarih soru çözümleri ne zaman gelecek? Gelmeye başladı. İlk denememiz geldi Beyza. yüz bine girsem hayalime. İnşallah girersin. T Y T tarih denemesi biri yaptık. İyi, ne güzel bak, ne kadar çok hedef var. Bak sanat da var. Gayet güzel işte arkadaşım. Niye hayata küsüyorsun? Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel. Yani yeter ki hedefin olsun. Hedef seni yönlendirir. Rahat ol sen. Sen sadece o hedef için azim, mücadele, bunları bırakma. Tamam mı? Yani sen hayata küsme. Yeter ki adam akıllı çalış. Rahat ol. Gerisi gelir. O konuda hiçbir problemin olmaz. Evet. Aa, Ahmet, ben bıraktım çalışmayı, umudu kestim Y K S'den. Umut kesilmez Ahmet. Çalış, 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 çalış Ahmet. Umut kesilir mi ya? Ahmetciğim, umut kesilir mi ya? Sakın demiş bak Eylül. Gayet güzel söylemiş. Umut kesilmez. Umut olmalıdır. Umutlar olmalıdır. Umutlar çiçeklerle gökyüzüne açmalıdır. Umutsuz hayat olmaz arkadaşlar, değil mi? Evet. Bugünkü canlı yayınımız bu kadar arkadaşlar. Sayısalcısın, hemşirelik istiyorsun. Bak hemşirelik için tabii T Y T'de önce iyi bir şey yapman lazım. A Y T'de de matematik fen. Olsun olsun Ahmet, öyle düşünme. Kendini geliştirenler de var. Yani sonuçta e, ülkemizde zor ama bunu başaranlar da var. E, birlikte götürmesek olur mu? T Y T bitirip A Y T'ye yönelsem. Olur ama Turgay geç kalma, onu söyleyeyim. Yani eğer bitirmek üzereysen T Y T'yi A Y T'ye ona göre başla. Yok ben T Y T'yi Nisan'da Mayıs'ta bitireceğim sonra A Y T diyorsan olmaz. Yani Ocak itibariyle T Y T'yi bitiririm diyorsan amenna olur, problem yok. Ama Nisan'a Mayıs'a sarkıtacaksan o iş olmaz zaten.
Gitmez, gitmez, gitmez. Hocam günde ortalama kaç saat çalışılmalı? Şu anda Melek, zaten videolarımda bunu sık sık söylerim ben. beş saat düşülmeyecek, sekiz saatte çıkılmayacak. Yani arada beş ile sekiz arasında çalışılması çok iyi olur. Evet arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olun. Lütfen desteğinizi bekliyor bu kanal. Bir kanal destek bekliyor arkadaşlar. Hep beraber yürümeye devam edeceğiz. Önümüzdeki hafta pazar günü yine bir canlı yayında birlikte olacağız. Videolarımızı beğenin arkadaşlar. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Tabii yapacağız. Canlı yayınlar gelecek. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Bay bay.